Herkese merhaba.
Merhabalar.
Yeni bir videodan başlıyoruz.
Aynen.
Bakın Devrim de burada. Aa.
Sansür yaptı resmen.
<laughs>
Çekme. Evet hayatım, bugün ne yapacağız?
Bayağı güzel tutmuş bunlar. Şimdi bugün bunların üstüne eskitme pastası uygulayacağız.
Eskitme pastası derken?
Pasta yapacağım üstüne.
Pasta.
Hı.
Tamam o zaman.
Öyle yapacağız şimdi. Şuna başlayacağız. Bunların ikisini karıştıracağız. Yapacağız.
Okey. Hadi o zaman başlayalım.
Evet, hadi başlayalım. Hava da kararıyor zaten. Bir an önce başlayalım.
Evet, biz böyle işi son ana bırakanlar derneği olarak hava kararmak üzereyken dışarı çıktık.
Açamadım. <laughs> Açamadım.
Ver ben açayım. Ver, bir erkeğin görevi kavanoz şişelerini açmak. İşte görüyorsunuz.
Hey be.
Bununla da övünmektir. Hani açarız böyle, sanırsın böyle 150 kiloyu halterde kaldırdık. Bir yandan da burada bir yaramaz var. Ona göz kulak oluyoruz. Çünkü o bir şeyler yapabilir burada. Hiç belli olmaz ona. Evet, ustam da boyaları karıştırıyor.
Dikkat ettiyseniz bu sefer elimi değdirmeden efendi gibi spatulamla karıştırıyorum.
Aslında yani hiç gerek yoktu. Biz alışmıştık ya. Ben yani alıştım buna ya, böyle hani vıcık vıcık. Yakalandın.
Şimdi diğer videolarda da olduğu gibi bunu sürüp sürüp sileceğiz. Azıcık da konuşalım.
Arka planda da konuşuruz ya. Sen yani çok büyük işler peşindeyiz. Çok büyük. Evet, hızlı bir şekilde yaptın.
Evet. Artık elim alıştı.
Şimdi şey diyebilirsiniz. Ya kaç video oldu hep boyama yapıyorsunuz, bitmeyecek mi bunun? Böyle hevesimiz yokken yapmak istemiyoruz. Yani yapmış olmak için yapmak istemiyoruz.
O yüzden yavaş olsun ama keyifli olsun bir yandan da istiyoruz. Çünkü hani öf demek istemiyoruz yaparken bir yandan da.
Sanki bugün de biraz fazla geç kaldık, ha ne dersin?
Bugün biraz ayarı kaçırdık ya.
Biraz fazla abartmış olabilir. Hava kararıyor. Bir an önce o zaman bu videoyu hızlandıralım.
Biraz hızlandıralım aynen. Evet. Ne yapıyoruz?
Ne yapalım ya? Ne yapalım?
Ne yapalım? Ne yapalım işte.
Ne yapacağız?
Kendi kendimize uğraşıyoruz da böyle.
Yine oynuyor.
Dün akşamkini gösteremedik.
Ay evet, son halini gösterelim.
Aynen şu anda şöyle son durumu şu şekilde oldu.
Her yeri böyle al.
Şöyle boyadık. Boyadık değil mi? Gamze boyadı. Şöyle. Şöyle bir şekiller yaptık işte kendimizce.
Şekil şukul yaptık böyle değişik.
Ve farklı farklı şeyler. Evet ustam boyaya başlıyor.
Çömdüm ben buraya.
Sen bayağı çömdü. Karavan işte çömdü. Yemin ediyorum. Millet karavan bitirdi. Biz daha mutfak şeyini bitiremedik ya. Allah Allah.
Ben burayı çömdüm. Şimdi beyaza boyayacağım. Yapıyoruz ya böyle.
Çok ilginç.
<laughs>
Ya karavan için nasıl bir renk tasarımı Allah'ını seversen.
Kahverengi, kahverengi yapıyoruz yapıyoruz. Sonra gidiyoruz üstüne biraz beyaz boyuyoruz.
Evet. Yalnız görüyor musunuz ya nasıl bir renk seçmişiz ya? Hani beyaz ya.
Hiç kimsede olmayan bir renk.
Kimsenin seçmediği bir renk seçtik. Beyaz yani.
Asla. Bak atıyorum.
Çok.
İlk fırçayı atıyorum.
Haydi hayırlısı olsun.
Atıyor.
Haydi geçmiş olsun.
Bir şey diyeceğim.
He.
Kurdele açılışı yapmayacak mıyız?
Kurdele açılışı.
Karavanı bitirdikten sonra kurdele açılışı yapalım.
Tamam olur peki. Evet.
Vay, çok güzel oldu.
Kendi yapıp kendisi çok güzel oldu diyen karı.
Vay, kendimi döverim. Çok iyi be.
Bu arada kızanımız da te burada oynuyor.
Yalnız çok iyi görünüyor ya. Ben bu kadar iyi görüneceğini hiç düşünmemiştim.
Aşkım ne boyadın da daha iyi görünüyor. Gözünü seveyim ya.
Baksana pütürü var ya, gerçekten ahşapmış gibi böyle pütürlü pütürlü yapmışım ya. Nasıl şahane yapmışım. Baksana çocuğum ya.
Çocuk baş aşağı yuvarlanacak. Baksana çocuğum diyor. Babacığım az ötede oynasana be.
Şimdi sana ne vereyim biliyor musun Devrim? Bak en sevdiğin. Piş, piş, piş. Devrim.
Tut oğlum.
Git. <laughs> Yedi.
Tamam birkaç dakika rahatız.
Evet. Gamze Usta sürekli boyuyor. Acaba ne yapacak bu kadar boyayarak?
Yemekteyiz programının dış sesi gibisin aşkım.
Dış sesi eleştiriyor Gamze Usta ama işine bakmıyor. Şu an yerleri her tarafı yapıyor bir yandan ama kendi işine odaklanmıyor.
Yerler zaten.
Bakalım buna ne diyecekler? İzleyiciler bu boya işine kaç puan verecek? Az sonra.
Normalde herkes bunu ruloyla yapıyor. Ben ruloyla beceremedim.
Çünkü neden?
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 Bilmiyorum. Senin tahminin nedir?
Çünkü sen böyle farklı yapmayı seviyorsun o yüzden.
Yani herkesin yapsa olmaması gerek.
Tabii. Babacığım. Ne yapıyorsun ya? Tamam tamam, orada kal. Orada.
Gel çocuğum. Gel birlikte boyayalım anneciğim. Gel.
Ha bitti tabii. Birlikte boyam dedi, babaya verecek bu.
Hayır, ne münasebet. Gel. Tut bakalım. Tut fırçayı.
Türkiye'nin en az izlenen YouTube kanalındasınız.
Oo, çok güzel yapıyoruz biz. Baksana babası ya.
Oo oğlum boya yapıyor.
Şimdi buraya. Biz böyle. Tut bakalım. Tut fırçayı.
Hadi oğlum.
Aa, hemen kaytarmak yok öyle. Oo, kolay mı?
Oho, iki boya yaptı hemen kaytarıyor, biz yandık ya.
Aferin sana be.
Tamam çok yoruldu, tamam biraz şey yap, dinlendir.
Bence karavan yapan en küçük birey olabilir.
Olabilir bence de.
Selam.
Selamlar.
Nasılsınız?
Ne yapayım be? Zımparaya geldim. Teva'ya zımparalayacağım buraları böyle.
Evet, yine böyle gıcır gıcır birazcık kötü olan ses çıkacak ama ben oralara müzik ekleyeceğim.
Evet tamam, eklesin o zaman. O zaman ben şey yapmayayım, uzatmayayım çok fazla. İşime başlayayım. Benim işim gücüm var ya, Allah Allah.
O zaman başlayalım.
Hadi.
Şöyle budaklarımız çıktı. İşte istediğimiz görüntü buydu.
Yaptık ya. Görüyorsunuz yani, yaptık. Yağmur altında da olsa yaptık.
Taşverniyi bir kat uygulayacağız. Bunu böyle direkt sıkacağım. Ondan sonra da fırçayla yaydırmaya başlayacağım.
O zaman hadi bakalım.
Hadi başlayalım.
Eller çalışsın, eller.
Aynı zamanda muhteşem. Hiç koku yok şu anda. Vernik ama hiç kokmuyor.
Şimdi bilmeyenler için bu verniğin özelliği ne şimdi?
Bu taş vernik olarak geçiyor. Genelde böyle evlerde mutfaklarını boyadıklarında fayansları falan boyuyorlar. Banyo fayansları, işte mutfak fayansları falan. Onlar çok suya maruz kaldıkları için bu taş vernik uygulanıyor. Daha böyle kalın tabakalı bir vernik. Suya karşı da dayanıklı. Şimdi akrilik olan verniğe geçtim. Bu kenarları da akrilik olanla yapacağız. Bu da yine koruyuculuk sağlıyor. Suya karşı dayanıklı, işte ıslak bezle silebiliyoruz falan. Ama diğeri kadar da değil tabii ki. Buralar çok daha az suyla temas edeceği için buraları bununla yapıyorum.
O zaman başlayalım.
Evet, başlayalım.
Haydi bakalım.
Ve mutfak dolabımız artık son halini aldı. Hadi şimdi biraz yakından bakalım. Böyle kulplara taktık. Normalde burası için metal kulp baktık ama çok da içimize sinen bir şey bulamadık. O yüzden yine işimizi halatla gördük. Burası evyemiz. Yine oraya da bir halat detayı ekledik. Ve muhteşem göbek. Biraz daha yakından bakalım mı?